Hanımlar beyler, herkese merhabalar. Bugün beraber Salon Simulator oynayacağız. Vahşi Batı'da bir bar işleteceğiz, bir salon işleteceğiz. Neden işletiyoruz? Vakti zamanında birazcık borca girmişiz ve bu borcu ödeyemiyoruz. Alacaklılar da bize borç karşılığında bu salona bir çeki düzen vermemizi, içeriği toparlamamızı ve alacaklarına karşılık bu salonu işletmemizi istiyor. Biz de paramız olmadığı için kabul ediyoruz. Aşağı yukarı 15-20 gün önce çıktı oyun. Şöyle bir yarım saat 40 dakikasına beraber bir göz atalım. Haydi buyurun, iyi seyirler. Evet, girmek için öncelikle buradaki tahtaları sökmem gerektiğini söylüyor oyun bana. Ve içeriye girip barı temizlememi söylüyor. Haydi bakalım. Salonumuza ilk adımlarımızı atıyoruz. Rezil bir halde gerçekten. Şuranın haline bakar mısın abicim?
Damn, what a flea pit.
Peki.
I was expecting the saloon to be abandoned, not...
Kovayı bul, al ve yerleri temizle. Okey.
All right, let's start with the trash.
Hadi bakalım. Bütün çöpleri temizlememiz gerekiyor öncelikle. Ne olmuş burada? Savaş mı çıkmış oğlum? Bu nasıl bir şey ben anlamadım ki. Ya bir bar kötü olur da bu kadar da olmaz ya. Birinin şapkası vardı orada. Başka şurada var çöpler. Oo. Reyonda meyonda her yerde var abicim. Tamam. Şurada var. İyi midir? 4 tane daha var çöp. Şuradaki şişeleri almam gerektiğini söylüyor. Okey. Elimizde oldu.
Better find a...
Peki. Şimdi bunu götürüp çöpe at. Hadi bakalım, dışarıda bir çöp kovası bulmamız gerekiyor.
Well, there must be a dump around here somewhere.
Neredesin? Uzak tarafta bize gösteriyor. Atalım bakalım. Yalnız kasaba şahane. Günün ilk ışıklarıyla beraber çalışmaya başladık. Çöp bulunması misafirleri mutsuz eder falan filan diyor. Okey. Çöplüğe bak. Huh. At bakayım.
Done.
Fırlat gitsin.
Does anyone even visit this town?
Okey, tamam. Bu ne? Bunu mu almam gerekiyor? Okey, bize bir tane süpürge veriyor.
The 1st of April is tomorrow. Might be worth a look.
Barın içini temizlememizi isteyecek.
Assuming, of course, that Charlie has left this note this year.
Şu arka tarafta bir kapı vardı galiba. Hemen şurada. Aç abicim. Ha, kilitli, yapma.
Locked. If I can't find the key, I'll have to force it open.
O zaman mecbur ön taraftan gireceğiz abi. Tamam, süpürelim bakalım. Gün 1, pazartesi. Mobilyaları falan da düzenlemen gerekiyor diyor.
Let's see if there's any floor under this dirt.
<laughs> Süpürme animasyonu çok güzel bu arada. Baksana abi, çok iyi değil mi? Oh. Mis gibi oldu buralar. Başka? Burada var. Kusmuşlar mı? Ne yapmışlar abi buraya? Okey. Ve sandalyeleri düzeltmem gerektiğini söylüyor. Tamam. Şöyle buyur abi. Buyurun. Buyurun. Ve buyurun. Hepsini düzelteceğiz değil mi? Aynen.
Şunu da ver. Tak. Tak, okey. Şöyle. Sandalyeleri ver abi. Okey. Evet, burada gelip oyun oyun oynayacaklar galiba. Ya da içki miçki içecekler. Peki, temizledim abicim. Blueberry salonunun konukları. Müşterilerle işte nasıl konuşacağımızı falan, ürünleri nasıl yapacağımızı anlatacakmış bu arkadaş bize. Anlatsın bakalım. Şöyle kapattım. Gel abi. Hey!
Well, well. You've done a fine job setting up.
İyi bir iş çıkarmışsın. Tamam abi, sen bana anlat nasıl yapacağım. Ben daha da güzel işler çıkartırım. Gel bakayım, konuşalım bununla.
I must say, the rat droppings on the threshold caught my eye.
Benim kim olduğumu biliyormuş ve bir yere götürecekmiş bizi.
But how?
Aha, üst kata çıkarıyor. Çıkar bakayım. Dükkanı mı gezdiriyorsun abi bize? Kesin bir yeri temizletecek yine ha. Nereye gidiyoruz? Çok da yavaş yürüyorsun. Aç.
Ain't the time for jawing.
Çene çalmanın zamanı değil, beni takip et.
Follow me.
Tamam abi, geldik be.
Got the keys to the whole dang saloon, do you?
Her şeylere kızıyorsun sen ha.
Oh, no, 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 no.
Adam ölmüş. Bu ne lan, zombi gibi?
That's a fresh corpse. Come on, there's nothing to see.
Temizlememe yardım et. Yapma ya.
No way, don't be.
Yapma. Paçavrayı bul. Buldum abi. Aa okey, yerleri sildiriyor.
What have I gotten myself into?
Oğlum ya, kan izi.
After you clean up the blood, take the body to Casey. She's the local mortician.
Barın üst katında cinayet işlenmiş arkadaşlar.
Another one of Locke's associates?
Tamam.
I wouldn't call her that, at least not to her face.
Tamam abi, her yeri hallettim. Cenaze levazımatçısından yardım. Cesedi al ve levazımatçıya götür diyor. O neymiş ya, cenaze levazımatçısı? Abi ucundan tutaydım bari ya. Eyvallah. Açtı kapıyı, gidiyoruz abicim dışarıya doğru. İyi, arka taraftan kısa çıkış varmış. Nereye götüreceğiz?
I'll be waiting for you at the bar, Cheyenne.
Şuraya götüreceğiz. Peki. Çok hızlı şekilde oraya doğru götürüyorum. Vallahi bir tane bar teslim aldık, başımıza gelmeyen kalmadı. Abla getirdim. Bu ablamız tabutçuymuş arkadaşlar.
What a surprise!
Ne sürpriz, sen de onlardan birisin abi.
You're one of 'em after all.
Bir sus ablacım ya. Bir sus da işimize gücümüze bakalım be. Okey. Yine ön taraftan girmemiz gerekecek. Bu adam çok sıkıntılı abi. İçerideki var ya. Bunu hiç gözüm tutmadı. V ile konuş, şuraları kapatayım da gelemesin. Buz kutusu mu?
Done.
Tamam, hallettik abi.
Let's wait for the final act with applause.
Evet, bu bize içkinin nasıl yapılacağını anlatacakmış. Bir içecek yap diyor. Hemen sol tarafta anlatıyor zaten. Bu işte buradan bunları alman lazım. İçecekleri falan koyman lazım diyor. Peki öncelikle bir tane bardak koyuyoruz. Daha sonra sonraki adıma gidip 2 porsiyon viski dolduruyoruz arkadaşlar. Şöyle. 1 oldu. Hop 2.1 oldu. Biraz fazla doldurduk. Şöyle bir porsiyon elma şarabı. Birazcık içerisine buz atıyoruz. Ve kaşıkla karıştırmamızı istiyor.
İçeceği bitir. Abi afiyet olsun. İç bakalım beğenecek mi? Oh, yarasın.
That's what I needed. I'll be damned, it's good.
Beğendi ha, hoşuna gitti.
If I'm gonna make more of these,
<laughs> Yalnız para verecek misin sen bu içki için bana? 7 dolar paramız var. Aha şurada para var. Buralarda başka paralar var mı? Buralarda başka paralar yok. Hadi. Para vermiyor ha uyanık. Bizim arka mutfakta var mı ya para? Arka mutfakta yok. Ben niye bu kadar para göz olduysam? Aha verdi. Evet artık dükkanını açabilirsin diyor. Peki. Hadi gidelim. Şu lanet olası salonu açalım. Closet kapalı ve artık açık.
here goes nothing.
6 kişiye sipariş vermemizi istiyor oyun. Hemen şöyle barımı kapattım abicim. Ve müşterilerimin gelmesini bekliyorum. Yavaş yavaş bu salonu geliştireceğiz. Sanırım şu işte perdelerin olduğu yerleri falan da açacağız ilerleyen zamanlarda.
Welcome to the Blueberry Saloon.
Bilmiyorum, bakalım. Evet. Susuzluk, açlık falan filan her şey yazıyor. Ne istiyormuş? Bundan istiyormuş abi. Şöyle koy. 2 porsiyon viski. Şöyle oh doldur abime. Hop 1.9 olsun seninki. Bir porsiyon elma şarabı. Birazcık buz istiyormuş. Ve karıştırmamızı istiyormuş. Buyurun, afiyet olsun. Hemen bu beyefendiye gelelim. Yine aynı bardaktan istiyor. 2 porsiyon viski istiyor. Doldur abiciğim. Hop 2 porsiyon. Birazcık elma şarabı. Birazcık buz küpü. Ve karıştırmamı istiyor. Kendiler de karıştırmıyor ha, elleri yok.
Damn, the liquor's running out.
Abi ne istiyorsun?
Where's the trader?
Aynısından. 3 porsiyon istiyorsun. Oo, kafan güzel olmasın. Vallahi çarpar ha, bizimkiler serttir, ben sana söyleyeyim. Bir porsiyon daha koyacağım. Okey. Ne istiyor? Buz istiyor. Karıştırmamı istemiyor. Buyur abi. Sende ne var? Yine aynı bardak. Hiç diğer bardağı isteyen yok mu ya? Doldur bakalım. Hop 3.2 oldu. Sana birazcık torpil geçtik. Hop 2.1 oldu. Şöyle 1.1 oldu. Sana da birazcık torpil geçtik. Abi buz ve karıştırma. Okey. Kaç kişiye hizmet verdim ya? Tedarikçinin sepetini yaklaş. Bir dakika dur. Ürünümüz bitiyormuş. Müşteriler içki bekliyor. Bekle bekle. Burada da bir satıcı var arkadaşlar. Bunlardan ürünlerimiz bittiği zaman gelip gelip işte ürün satın alacağız buradaki abimizden.
Yeah. All right.
You won't find.
Evet. Şöyle iki şişe elma şarabı. Pardon, normal viski. Elma şarabı. Su falan alamıyoruz. Limon. Bunları alamıyor muyuz? Paramız mı yok? Var. Sadece bunları veriyor. Okey. Dur bakayım, bir daha açabiliyor muyum dükkanı?
Echo! Thanks.
Yok.
Will you come in for a drink?
Koyacağımız yerleri falan gösteriyor şu anda. Okey. Hemen zaten arka taraftaydı. Kapat. Tamam, bunu buraya koyduk. Diğerleri üst katta viskiler. Tamam, başka da bir şey yok zaten. Paraları toplayalım. Güzel. Tamam abi, ürünler yenilendi. 3 porsiyon istiyor. Keş. <laughs> Az bir damlattım. Tamam.
The bar is open again.
Buz. İyi günler. İyi günler. Güzel para kazanıyoruz ha.
Glad I just might cry.
This drink's like a wild ride through flavor country.
Hello, barkeep? Come closer, young lad.
O ne? Dükkana birisi geldi. Şununkini de vereyim de dur. Okey. Ne diyor bu? Gürültülü konuşan misafirle konuş. Dayıcım biraz sessiz ol ya.
What can I treat you to?
İnsanlar rahatsız oluyor.
Howdy. Name's Samuel. Come by my house.
Bu bir altın arayıcısıymış.
Doesn't sound entirely.
We can work
Define arıyormuş arkadaşlar bu kadın, bu adam.
I think so.
Yemeğimi istediğim gibi yaparsan özel bir hediyem olacak size.
just the way I like it. I'll have it.
Peki. Yemek pişirme. Arka tarafa gideceğiz ve yemek pişireceğiz. Bakalım.
This room sure needs a renovation.
Koydum abi bunu buraya. Kitabı açtım. Ve bisküvi ve sos. Böyle bir yemek yapmamızı istiyor bizden. Okey. Tereyağı, 2 porsiyon sakatat. Abi şöyle bir tane tereyağı koydum. Bir tane sakatat. 2 tane sakatat. 3 tane sert ekmek istiyor. Bu nasıl bir yemek ya? 3 tane de sert ekmek koydum abi. Sonraki adım, sonraki adım başta pişirmeye. Boşluk tuşuna basarak buradaki yeşilleri vur diyor. <laughs> Böyle mi pişiriyoruz gerçekten? Okey. Tekte yaptık bu arada. Peki. Aldım abi. Koydum buraya. Tabakları aldım. Doldurdum. Hadi bakalım. Al abicim, afiyet olsun.
Thanks. You won't regret this.
Rica ederim, ne demek. Değişik bir şey yaptık. Sakatatlı enteresan bir yemek yaptık. 5 tane yeni müşteriyle ilgilen diyor. Hızlıca ilgilenelim. Ha, şat bardağı bak. İlk defa bu bardaktan istediler ha. Şöyle 2 doz viski. Hop. Bir doz daha. Doz denmez de yani işte. Doz diyorum ben. Ver gitsin bunu. Ve karıştırmamı istiyor. Okey. Buz bitti. Raflardan buz alabilirsin. Okey. Bunu al. Buraya gel ve buz doldur. Okey. Bunu tekrar buraya koy.
Downright legendary.
Biten buzlarımızı bu şekilde toparlıyoruz yeniden. Geldin abi bar camı. Bu sefer bununkini tam yapacağım. Şöyle. Hop, okey. Buz dolduralım ve verelim. Güzel. Oo, yemek yemeye gelenler var. Bir dakika, burada hazır var abi yemeğimiz. Buraya oturanlar yemek yiyor. Okey.
Buyurun abicim. Ben bunlardan veriyorum ama size umarım başka bir şey istemiyorsunuz. Kavganın bitmesini bekleyin. Ne kavgası be? Ne oluyor lan? 5 dakikadan fazla aşağıda bir şey yazdı, göremedim. Lan kavga ediyorlar.
What the?
You sure dressed up all out of fashion
Hey! Stop it!
Her şey, herhangi bir şey al fırlat diyor.
today. Hey, enough!
Look who's talking. Your get-up's so bad
End this, now!
Yürü lan.
it gives me a headache.
You're such an old coot.
Aha fırlattım.
Bet you can't even run no more.
<laughs>
Thanks.
Durdurmaya çalışın dedi. Durdurduk. Böyle mi durdurduk? İnsanlar kaçtı. Ulan ya müşterileri kaçırdınız ya. Adam öldü oğlum. Bunu tabutçuya götürmemiz lazım.
Uncon.
Bekle. Şunu bir koy. Şu halıdaki kan izini sil abi. Delilleri yok edelim.
Good.
Aha yakalandık.
The fuck is that?
Doktor geldi.
Hey, you. Do you know a doctor?
Sen misin doktor?
Oh.
Ha doktora götüreceğiz bunu.
Sure.
Okey.
Is he?
Tamam adamı bir sırtıma alayım da abi bekle. Şurayı bir sileyim. Dur. Şöyle bir bırak bunu buraya. Şurayı bir silmem lazım önce. Kan izini silelim de. Ha bak şurada da var. Okey. Ele geç. Bu herifi al. Hadi gidelim abi. Yürü gidelim.
Thanks for the help. I'm Cheyenne.
Yardım için teşekkür ediyorum. Ben Cheyenne.
Henry Seymour. They call me Doc.
Doktora götürüyoruz. Ya da öldü herhalde.
I suppose you can guess why.
Bunu direkt tabuta mı gömeceğiz? <laughs> Bilmiyorum. Şöyle aç abi kapıyı. Yerleştir.
If you find someone injured, bring them to me.
Yaralı birini bulursanız bana getirin diyor.
I'll patch.
Tamam bununla tanıştık. Doktorun mekanına getiriyoruz adamları artık. Peki. Bu böyle bir hiç düzelecek gibi değil ama abi kolay gelsin, geçmiş olsun. Peki müşteriler yavaş yavaş geri gelecek sanırım. Evet yerleri süpürmemiz lazım ya.
Let's hope it's peaceful for the rest
Baksana abi.
of today.
Ne hale getirmişler. Şuraları bir temizle abi, temizle. Oh mis gibi. Bak onların altından para çıkıyor. Şunu da çöpe at. Tamam. Burayı temizledim diye para mı çıktı ben anlamadım. Ver abi. Yemek bekleyen müşteriler var. Okey. Abi bol bol yemeğimiz var. Bir tencere yemeğimiz var. Bir kazan. Ha şuradaki paraları almadık. Ne kadar param oldu? 14 dolarım oldu. Çok az be. Başka yok mu abicim? Gel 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 abim gel ablam. Texas'ın en güzel salonundasınız. Buyurun. O yemek isteyecek. Aç. Önünde var. Yemeklerinizi bir tencerede saklayın. Şunu mesela tencereye dökebiliyor muyum?
Dökemiyorum. Burada kalsın, yalandan hani sıfırdan yapmış gibi başka birine ona okuturum abicim ben. Okey, bir kişiyle daha ilgilenmemiz gerekiyor. Aha geldi. Ne istiyor bu? İçecek isteyecek galiba. Hayır, müşteriler yemek bekliyor diyor. Bir dakika. Bir tabak daha istiyor. Hoşuna gitmiş. Al. Bunu sıfır yeni yaptım ha. İçeride yaptım yani. Yanlış anlama. Afiyet olsun. Adama ikinci el yemek verdik oğlum.
What has this madman come up with this time?
Birisi ıslık çaldı. Bekle şunun içeceğini yapayım. Şat bardağı. 2 porsiyon viski. Şöyle bir abi. Şöyle iki abi. Hop. İyi günler, iyi günler. Afiyet olsun. Bir dakika, şurada yemek isteyen var. Onun yemeğini vereyim de herifle dışarıda buluşmaya gideceğim. Lan şuraya koy. Şu parayı al. Buna yeni bir tane içecek ver. Şöyle. Olur abi, doldur doldur doldur. Aha hayır hayır hayır. 3 gördüm ya. 3 gördüm ya. Yapma, adamın kafası güzel olacak oğlum. Çok koyduk. Abi senin yerinde olsam içmem, ben sana söyleyeyim. Ahırda V ile buluş. Hadi buluşalım bakalım. Geldim abi.
How's business going, Cheyenne?
İşler nasıl gidiyor Şahin?
I heard from Jack that supplies Can't Same.
Jack'ten malzemeler aldığını duydum. Aldım aldım abi, sıkıntı yok.
And
Trust me. Here's a crowbar.
Levye ile ahırı temizlememi istiyor.
Left in the open, a stripped wagon raises questions.
Abicim. Sen var ya, her türlü angarya işi bize yaptırıyorsun ha.
Parts scattered around, not so. This is a two-man job. One dismounts, the other keeps watch.
Bu kadar olmaz abi.
If you find a chest, try to open it.
Arabayı sök.
And if there's a body, you know.
Ve büyük parçaları ayıkla.
ah, Casey and her irreplaceable services.
Allah. Öf, ortalık toz duman oldu.
Yeah.
Allah, ne oluyor? Tamam abi. İçindeki büyük parçaları ayıkla dediğin yani şeyim, çöpe mi atacağım? Şunlar.
Fine.
Aa, saklıyor muyuz?
Now the rest.
Hop, o da gitti. Bir tane kaldı. Tamam abi.
Done.
Hallettim. Yine space. Okey.
Time to get my prize.
Oho, 100 dolar para verdi. Eyvallah abi, teşekkür ederim. Peki sağ ol abi, teşekkür ediyorum.
W, we have a problem.
Haydi.
According to this letter, the sheriff is on his way to town.
Barımıza geri dönelim. Ne? Cesedimi teslim et. Ne cesedi?
Seems that this guy here was sent to assess the situation.
Yine. Ulan sürekli birilerini öldürüp duruyor ya bu adam.
Well, he won't be a
Ver de bırakayım getireyim şunu. Ben bunu tabutçuya veririm, ondan sonra daha uğraşmam seninle ha, haberin olsun. Bu ilerleyen zamanlarda büyük ihtimalle bakın bu işte salonun etrafını falan da düzenlememi isteyecek. Sağda solda mesela doktoru yeni tanıdık, yeni yeni insanlar tanıyacağız. Bütün kasabayla böyle haşır neşir olacağız gibime geliyor, bilmiyorum. Göreceğiz. Şunu tabutçuya teslim edeyim de ben abi.
Another one?
Bir tane daha mı?
I haven't finished with the
Evet evet, hiç sorma abla valla. Kusura bakma ya. Seninle konuşacak mıyım? Yok. Şerif'le konuş. Şerif gelsin bana, ondan sonra konuşayım. Aha. Tren geçiyor oğlum. Çok iyi. Şurada bir tane müşterim var ya, ona bir... Aa, yemek bitmiş. Şimdi Şerif varken yemek yapmayalım. Dur bakalım bunun derdi neymiş abi. Şu paraları alayım da. Şerif merhabalar. Bana itaat edersen diyor seni işte rahat bırakırım diyor.
You can feel safe. Now,
Allah Allah. Kitaptan bir tarif seç ve buna içki yap. Yapayım abi.
Fancy a sip?
Eski moda. Şeker şurubu istiyormuş. Acı istiyormuş. Buz küpü istiyormuş. Limon dilimi. Başka yok mu? Viski, elma şarabı. Ha, bunu yaparız. Şunu nasıl yapacağız? Bir dakika, bununla ilgili bir alışveriş mi yapacağız bir yerden? Yok. Bak şeker şurubu. Yok ki bizde şeker şurubu. Yok abi, bizde öyle bir şey yok. Biz elimizdeki malzemelerle olanı yapalım. Şunu yapalım abi. 2 porsiyon viski. Bununkini tam yapalım da. Bir elma şarabı. Tamam, buz koy. Ve karıştır. Abi bak 10 numara yaptım ha. Haydi afiyet olsun. İç bakayım. Nasıl?
did you know I could throw you in jail for what you served me?
Ha, iğrenç diyor, beğenmedi.
Ugh, this.
I'm just starting out, Sheriff Custer.
Let's hope so. If I see you causing any problems, you'll quickly fall out of favor.
Herhangi bir sorun yarattığınızı görürsem hemen gözden düşersiniz ve kurtların yollarını çıkaranı ne yaptığını biliyorsun. Tamam abi, bir tane kötü içki hazırladık diye bu nedir ya?
Very.
Parasını ver bari. Ulan para da vermedi.
Oh, and one more thing. Could you check on that poor
Benimle gelen zavallı adamı kontrol eder misin? Edeyim de içkinin parası ne oldu? Şerif. Abi böyle bir şey olmaz ya. Beleşe gitti içki ya. Caddeye kimlerin çıktığına bakın. Bakalım abi. Birine yardım etmemizi istiyor. Kolay gelsin.
Earl.
Earl diye biriymiş bu.
I can help you with those crates.
Sandıkları taşımasına yardım et.
No.
Oho, bütün hamballıkları biz yapıyoruz abicim ya.
That's not
Yardım edeyim. Oraya mı götüreceğiz? Tamam.
Told you.
Yalnız ağırmış ha Earl. Pis şeyler çıkmaz umarım bunun içinden.
Aç bakayım.
Put it here.
Bir de 3 tane taşıtıyor. Ulan sen var ya. Alamıyoruz. Bunu mu bekleyeceğiz illa? Okey.
So, you decided to come back to Blueberry.
Hızlıca bunu götüreyim. Üçüncüyü de koyayım.
The big city business didn't work out?
Ondan sonra artık yavaş yavaş videoyu bitirelim arkadaşlar.
The boss values peace and the lack of competition.
Mantığını anladık. İnceleme yapalım dedik. Vallahi oturduk oynuyoruz ha.
What's his name?
Tatlı oyun bu arada. Minik minik kasmalar var.
Her, Addie McKay.
Sistemle ilgili bir sıkıntım yok.
Addie and Earl.
Yani oyunun istediği gereksinimleri karşılıyor bilgisayar.
For you, it's Miss McKay.
Fakat bilmiyorum nedense enteresan bir kasma var oyunda.
Sorry.
Şunu ver.
When is she coming then?
Bazı zamanlar kasıyor. Sürekli değil de.
Soon.
Para vereceğim mi lan?
There's one left. Could you go get it?
Bir tane kaldı, gidip alabilir misin?
I'll start unpacking.
Ya 3 tane gösteriyordun.
Sure.
Bir tane kaldı diyorsun ya. Abi böyle olmaz ha. Allah!
Damn, I need to pick this up.
Kırdık galiba. İsteksiz yaptığım işlerin sonucu.
What's this?
<laughs> Bu ne? Adam bir şeyin planını çizmiş.
I need to try out that recipe.
Bu tarifi denemem lazım. Ah, yeni yemek tarifinin kilidi açıldı. Al kankam hadi yardım da ettik sana. Hadi iyisin ha. Akşama bara beklerim bu arada.
All right.
When can I buy furniture from you?
Eyvallah. Ha bu mobilyacı.
We'll start production when the boss arrives.
Okey, biz buna yardım ettik.
Can I?
Dükkanı açacak. Biz bundan mobilya alacağız. Okey, misafirlerin özelliklerini falan filan burada anlatır diyor. Şurada para gördüm. Earl'dan 3 yeni masa al.
This is all I've got at the moment.
Ha okey, direkt alıyoruz. Şu. Şunu alsak ne olur? 1, 2, 3. Aldım. Onayla. Masaları değiştirelim.
I'm sure you'll be back. One more thing.
Ne oluyor lan?
Take this.
Bunu al yardım için.
For the help.
Sen adamsın.
I don't like unpaid debts.
Al alma. Al lan. Niye almıyorsun? Al al al.
If you insist.
Sağ ol Earl'cığım. Teşekkür ederim.
Good.
Teşekkür ederim. Hadi gidelim. Gidelim de masaları yenileyelim arkadaşlar. Salonu kapat. Kapattım. Düzenleme işi salon kapalı iken yapılır.
Let's do a little rearranging here.
Peki. Aha para var. Para var. Başka var mı burada para? Para güzel. Okey. Özelleştir. Bununla değiştiriyor muyum? Ha, okey. O biraz daha böyle doğal oldu. Dur lan, ne yaptık? Şöyle, okey. Ve şöyle, okey.
It already looks better.
Daha iyi oldu değil mi? Aynen, daha güzel oldu. Birisi geliyor. Tabutçu geldi.
Şunu elime geçiremiyor muyum? Ha. Ne istiyorsun? Kapattık dükkanı ablam. Bu saatte ne işin var ya burada?
Cheyenne, sorry for coming in after closing, but I found something that might be
Kapanıştan sonra geldim, özür dilerim. Rica ederim, sıkıntı yok.
It's all right.
Bir içki ister misin?
whiskey.
Viski. Ulan herkese beleş içki vermekten yemin ederim bir gram para kazanamıyoruz ya. Al. Bir de fazla koyarım ben ona. Fazla da koyduk. Buz muz yok sana.
Thanks.
Böyle iç akşam akşam.
Your half for the first corpse.
Senin yarın ilk ceset için.
Half?
Yep, half.
Ne?
Didn't W tell you?
V sana söylemedi mi? O ne oğlum?
About what?
Anahtar verdi.
Damn. Well, anyway, you'll find out sooner than me what this key opens.
Bu anahtarın neyi açtığını benden önce öğreneceksin. Nereye saklandığına bakılırsa değerli bir şeyi açıyor olmalı.
Judging by where he hid it, it must. I think so too.
Bir şey daha. Ne?
I won't be checking their pulse, if you know what I mean.
Nabzına bakamayacağım, anlamışsınızdır herhalde. Herkes bir şifreli şifreli konuşuyor. Ben anlamadım ki ya.
See ya!
You mean...
Anahtarın neyin açtığını kontrol et.
Oh, never mind.
Nereden edeceğim? Burada bir yerde bir şey mi açıyor? Aha, ofisinize gelecekte kupaları saklamak ve salonu ne kadar iyi yönettiğinizi takip etmek için kullanacak bir yerdir. Ha, bura benim odaymış.
This?
Sevgili Simon, çocuklar iyi durumda. Annem çok hasta. Uzun yaşayamayacak, ona içki içemeyeceğime söz vermiştim. İçmeyeceğime. Her zaman olduğu gibi bundan da çıkacağını biliyorsun. Biri birine not yazmış.
I'm sorry, Elizabeth. His luck ran out.
Odanın etrafına bir göz atın.
My luck will run out too if I don't find out with whom I signed this cursed contract. It's been a long day.
Aha.
Should I go to bed or open the saloon for a bit more?
Yatağa girmek için salon... Tamam. Yatıyorum abi. Peki ilk günümüzü tamamladık. Ve birinci bölüm yeni başlıyor. Bu şimdiye kadar yaptığımız neydi abicim? Oyunu mu öğrendik? Enteresan. Salonda neler oluyor bir bakın. Bir bakalım da ondan sonra videoyu sonlandıralım. Eşya kapasitesi arttı. Ne getirdi bu?
<sighs> Good morning, Samuel.
Good morning Samuel. Ha, bu adama biz çorba ısmarlamıştık. O da bize bunu getirmiş.
What brings you here so early?
Bakayım. Ha. Ha, yeni kupalar getirdi bize arkadaşlar. Yeni bardaklar getirdi. Cin. Ya buraya bu arada yeni ürünler almamız gerekiyor. Salonu açın diyor. Peki. Bu tarz bir oyun da arkadaşlar aktıkça akıyor vallahi, gidiyor. Yani fena değil ama şu kasmalar, minik minik kasmalar oluyor. O da can sıkıyor. O düzelirse aslında oynanabilir, bilmiyorum. Bilmiyorum sizin fikriniz nedir? İzledikten sonra yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Şöyle bir inceleme videosu olsun diye paylaşmak istedim. Teşekkür ederim eşlik edip izlediğiniz için. Sonraki videolarda görüşelim. O zamana kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.